Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla daha beraberiz. Bu videomda GTA 5 online playlistlere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Erhan ve Berkay var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk arkadaşlar.
Hoş bulduk.
YouTube Berkay Ocak ve YouTube Erhan Can.
Selamlar arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayalım.
Ya.
Videomuz bu kadar da gidebilir.
Bu arada arkadaşlar bu tür GTA 5 videolarının devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da belirtin, ona göre arkadaşlar.
Ay ben gene mi bu arabayı aldım?
Sen sarıyı mı aldın? Sarı Berkay mı?
Mor.
Ay sarı benim. Entry.
İkisi de berbat araba aldı. Oha kalkmıyor. <laughs> Benim araba kalkmıyor. <laughs> Oha.
Gördük. Berbat arabayı gördük.
Oha. Oha.
<laughs>
Abi yuh be. Abi böyle bir araba olamaz ya. Sanki Amerikan muscle ya.
Biz burayı oynadık galiba diyecektim, oynamamışız.
Bu ne ya? Oynadıysak.
No.
Hayır. Abi böyle <laughs> berbat bir araba mı olur ya? Abi araba gitmiyor Berkay.
Ya bana laf atıyordu.
Böyle araba mı olur ya?
Lan yerde boşluklar varmış lan. Ananım.
Nerede boşluk oğlum? Göremiyorum hiçbir şey. <laughs>
<laughs> Geçti lan.
O siktir.
Ve hala yoluma
Kaldım burada.
Gördüm lan.
devam ediyorum. Boşluk dediğim ben tünelde işte tünelin boşlukları var zannettim. Onu görünce bir an son anda anladım.
Ben de öyle zannettim. Ben bakıyorum bir de bulanık gözüküyor. Sonra bir anda bir yüklendi bende. Full kalitede oynuyorum da arkadaşlar.
RTX 3090'ı var ama 720p televizyonda oynuyor. O da ayrı bir şey.
Ya haksızlık ya.
Televizyonum yok ya.
Ben en arkada kaldım ya.
Demek ki
Ben bu arabayla birinci olursam yeminle helal olsunuzu alırım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk yarışı çekemedim maalesef.
evet.
Teknik bir aksaklıktan dolayı. Ya şu anda GTA 5'te bir sıkıntı var. Oyunlarımız çöküyor. Bildiğin hiçbir şey olmamış gibi kapanıyor yani. Biz de anlamadılar oynadı. Ben de ikinci yarışta şimdi intikamımı alacağım.
Onu ben ayarlamayı unutmuşum o yüzden. <laughs>
Aferin. Playlist'te bu kurdu ya.
Yapıyoruz bu sporu ya.
Tabii.
Alican hemen arkamızda ve herkes de Ghost'ta var.
Oğlum tam rüzgar alacağım.
Yavşaklık yapamayacak.
Araba rüzgarı vermiyor non contact olduğu için.
Alamazsın ki oğlum bundan.
Al misal şimdi Berkay'ı uçurmuştum.
Evet, wall ride var.
Niyet ettim Wallride'ı dönmeye.
Niyet ettim onlaydı dönmeye. Ne zormuş be yeminle.
Çok zor lan.
Üf, eller yapamayacağım galiba, düşüyorum ben.
Oğlum düşüyorum.
Berkay sen cidden düşüyor gibisin bu arada.
Yok oğlum o değil lan, araba çok. Allah vallahi senin şom ağzını.
Aha Berkay uçtu.
Arada arkadaşlar açıklamalar kısmında Social Club Crew linkimiz bulunmaktadır. Ayrıca özel logomuz da mevcut. Alican size onu şimdi ekranda gösterir zaten, değil mi Alican?
Bu arada arkadaşlar krevimizde olan arkadaşlarımıza da yarışlarda yani videolarda çıkma hakkı vereceğiz, haberiniz olsun.
Allah Allah.
Evet, o yüzden Discord sunucumuza katılmayı unutmayın arkadaşlar.
Vallahi yemin. Erhan'ın da YouTube kanalı, Berkay'ın da YouTube kanalı açıklamalarda. Zaten onların kendi kanalına gittiğinde videoların içinde Discord adreslerini, sosyal medya hesaplarını, her şeyini bulabilirsiniz. Ben tek tek uğraşamam onlara.
Evet, yorumlardan da bizi bulabilir. Alican nereye kayboldun?
Arkanda yokuşu çıkacağım oğlum, nereye kaybolacağım?
Görmüyorum ben seni.
Göremezsin, böyle bir açıdan nasıl görebileceksin beni acaba? Doğru bir araba seçtiğimi anladım galiba.
Ben hiç araba seçmedim.
O araba tam böyle sanki şey gibi yani, tam böyle tekerden kopacakmış gibi geliyor.
Nasıl bilmiyorsun?
Kopmuyor, çok iyi ya.
Kopmuyor, evet.
Çok fenaydı ya. O yokuş çok iyiydi.
Benimki koptu. Allah belanı verme.
Ha bak <laughs> koptu.
Köşeye vurdum. Köşeye vurdum. İnşallah bu kayıttadır.
Yalnız güzel mapler yapmışım ha.
Sanki map'i sen yaptın lan. Evet, alt tarafı Social Club'dan etkiledin.
Fark etmez, ben keşfettim.
Ben, siz değil, sadece ben. Ego tavan.
Ne mi daha bu map ya?
Sen söyle, sen oluşturdun. Ha şimdi başlangıçtan non-contact sonra açılacak. Ve siz nasıl oğlum o şeyi alıyorsunuz? Bak o nitroyu ayıp ediyorsunuz ha.
Hayır oğlum sen de al.
<laughs>
Nasıl alacağımı söyle alayım.
Oğlum tam bir diyor, bir biter bitmez hemen basman lazım. Allah belanı vermiyor.
Aa.
Bu ne lan? Buna niye
Ben vurdum.
<laughs> Oğlum en düzgün ben
çarptık biz?
Ben vurdum.
gidiyorum lan. <laughs> En düzgün ben gidiyorum.
Yo aşağı düzgün ben oturdum. Oturdum oturdum.
Ya ben gene mi kaldım böyle ya?
Ağla. Demek ki önemli olan hızlı W'ye.
Şike var ya.
Şike aynen öyle. Benden önce nitro ile çıkmak şike. Berkay acı çekiyorsun kardeşim.
Berkay da hızlı çıktı ama. Neyse ileride yakalarım ben sizi.
Ne yaptın sen şimdi?
Güzel wallride'lar var. Son playlist'in son map'i mükemmel olacak.
Ya.
Demişler gene yavaşlatmaya göre ya.
Aha ben gittim. Ben gittim. Ben çıktım Berkay. <laughs> Aa ben zıplama zannettim.
O kim lan?
O an heyecanlandım <laughs> Berkay.
Berkay? Berkay get out, Berkay çeker.
Geç.
Berkay bana hainlik yaptı.
Sağdan geç git.
Oo burada.
Sol.
İçten dışa, içten dışa.
Hayır içten dışarı o çıktıktan sonra lan.
Geçiyorum. Sağ ol.
Geç.
Beyler yarış güzel.
Oğlum senin araban nasıl bir araba?
Hızlı ol. Lan hızlı.
Berkay sağ ol. Çok iyi.
Birinizin en az bir kere DNF olması lazım ki tabloda size yetişeyim ya. Yavaşlatmıyor.
Can, I am here.
Of of of. Gel oğlum gel. Öf.
Allah! Bir kaza yapman yok mu ya?
Erhan güzel yarışlar açmışsın. Hakkını vermem lazım. Oo gidiyordum az kalsın ha.
Anam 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 anam.
Üf. Öyle bir yarış ki sadece W'ye basarak kazanıyorsun lan yarışı.
Yes. Oo, ikinci lap. <laughs> Havai fişekler beni havaya kaldırdı. Burayı nasıl geçeceğimizi biliyoruz şimdi. Easy peasy olacak.
Arkamdaki beyazlı Erhan. Aa, hayır bu sefer de ben yapamadım. Aa.
<laughs>
<laughs> Erhan ne yaptın?
Ben de çarptım oraya.
Alican C'ye bas. Alican C'ye bas. C E.
Oo. Aa, bak orada sekti.
Kötü bir haberim var.
Nasıl sektin lan orada? Yarımı alma. Growth Division'da çok seviyorum bu arabayı ya. Harbiden güzel. Hem tasarımı güzel hem gidişi güzel.
Grot değil. Fena değil ya. E20 olamaz ama ya bence.
Ya yürü git be kardeşim. T20 tokatlar. Tamam kaçtım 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 kaçtım.
Bu araba niye ya?
<laughs> Berkay'dan kaçtım.
Nereye kaç?
Hayır bu rampada bir şey yapamazsın ya o yüzden. Bu da yaparsın. Git Berkay. Aşağı düş.
Geliyorum geliyorum. Tamam.
Hah eyvallah. Oh Berkay yapamadın değil mi? Yaptı ya. Nasıl yapıyor ya?
Ha, yapamadım.
Hem öyle hareketler yapıp nasıl hala yapabiliyorsun birader?
Ya fren basarak dönüyorsunuz. Ben köklüyorum gazı.
Ben gaz kesiyorum.
Ben gazla kesmiyorum.
Ben her şeyi yapıyorum. Gaz <laughs> kesiyorum, frene basıyorum. Geri vitese takıyorum.
Yapıştır Beko. Sağındayım.
Tamam. Gördüm.
Hadi oğlum yapıştırın.
Soluna geçtim artık.
Geç. Geç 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 geç.
Ay.
Devam et. Bak vurmuyorsun.
Hayır.
Arkandayım. Devam et.
Pislik yapmayın lan.
Dip dibeyiz. Dip dibeyiz.
Aa, geliyoruz oğlum.
Hızlı hızlı.
Alican Akdoğan.
Cana yol ver.
Dur lan dışarı.
<laughs> Düşüyordu. Aha eyvallah.
Vur ona. Geç.
Dur sal sal. Allah.
Ah, geçemedim neyse.
Aga be.
Oley be! Oley be! İşte. <laughs> Çarpıştı. Evet arkadaşlar, Berkay bizi sattı yemeği. Ve Erhan custom araba almış, ayıp sana.
Kastım kapalı.
Nasıl aldın o arabayı? Bu araba böyle standart olamaz Erhan.
Bunlar böyle gerçek.
Hayır. Berkay bizi sattı, yemeğe gitti arkadaşlar. O yüzden onun kanalına abone olmuyorsunuz.
Evet. O yüzden iki kişi devam ediyor. Erhan Can <laughs> YouTube abone olabilirsiniz.
Sen de video çek be birader. Hem video çekmiyorsun hem de reklamını yaptırıyorsun.
Çekiyorum. Senden daha çok video çekiyorum bu arada.
Gidiyorsun 3 dakikalık Assetto videolarını bana video diye yükletme.
Allah Allah, 3 dakika mı? 13 dakika bu arada arkadaşlar. Yalan söylüyorum. Çekmiyor. En sonunda bana dokundu.
Hadi.
Senin yüzünden map'in dışına çıkıyorum.
Hayır, ben de ters döneceğim.
Oh cuk cuk.
Hadi. Aha oturdum.
Ya ben ters oturdum.
Ne biçim map oğlum?
O biçim map.
Bu ne lan?
Lan?
Öf. Hayır.
Hiçbir şey göremiyorum. Alican.
Tepeme düşecek. Vallahi düşüyordu az kalsın.
<laughs> Alican.
Evet, sen şimdi benim rüzgarımı da alırsın.
Önüne bakma Alican.
Ne? Bu ne lan? Oha. Korktum oğlum.
Artı bir. Bu ne?
Çekil. <laughs> Ya çekil ya.
Salsana kardeşim. Sağ ol.
Bir de çıktı. Nasıl çıktın? Aa çıkamadı. Ha çıkamadı.
Çıkamadım ya.
<laughs> Hayır.
Ya. Hain köpek.
Ben ne yaptım?
Ters takla attım senin yüzünden hain.
<laughs> Bak onu yapmış olabilir. O duvarlardan korktum oğlum ben demin.
O duvar beni de korkuttu biraz ya.
Bunlar kırılmayacak zannettim. Ha, hayır. Çok tamam.
Nereye gidiyorum ben hiçbir şey göremiyorum.
Allah razı olsun. Bu map'i kim, yani bu detayı kim düşündüyse helal olsun. Yaratıcıya teşekkür ediyorum.
Vallahi Allah razı olsun bir yandan.
Korktum biliyor musun? Olmadı diye spin attım diye.
Öyle bir çıkış yaptım ki ben dedim herhalde tamam bitti bu.
Aynısı aynısı. Videoyu izlersen anlarsın. Ha, tehlikeli.
İzliyoruz.
Ailecek izliyoruz, <laughs> ailecek seviyoruz.
I am for back. İlk lap bitti galiba. Buradan mı başlamış? Bu kadar uzun değil, kısa da değil ama.
Oo bu yarış.
Arabada ne tavan kaldı ne bir şey kaldı abicim, bu ne ya?
Hatta bir dur istiyorsan bir F çek kardeşim.
Ya tabii canım tabii.
Sen bir dışa uçma gibi yaşadın sanki ama.
Ben sana niye yetişemiyorum?
Çünkü ben profesyonel bir GTA 5 oyuncusuyum. Tam Hızlı ve Öfkeli 7 sahnesi gibi lan, uçaktan atlama sahnesi.
Welcome bro.
Aha.
Ya.
<laughs> Çok güzel. Oha bir de karşı tarafa uçtum.
Ya.
<laughs> Karşı tarafa uçtum.
Ya inanılmaz ya. Orada düzeltemedim arabayı ya.
Ha bak duvarlar şimdi yok ya, insan rahat gidiyor.
Lan o kadar geldim geçtim.
Ya duvar duvar yetişemedim duvara. İnsan gibi gel.
Hayır dışarı çıkıyorum.
Zaten direkt duvarın içine binseydin küfrü basardım her an yani, böyle bir şans. Olamaz diye ya çıkmadı.
<laughs> Yes, yes, yes.
Düştü.
<laughs> Çıkamadı. <laughs> Çıkamadım mı?
Çıkamadım, kaldım orada.
Ya hayır.
Ya.
Hayır hayır hayır. Tünel içinde olmaz.
Evet evet evet.
Tünel içinde olmaz. Spin attım. Ha, tamam düzeldim. Ha, gelemiyor, çok güzel. <laughs> Hakkımla birinciliği. Division son bir nefes, son bir hararet yapma.
Hadi ya.
Yok yok git. Aa!
İnşallah araba toplar falan.
Hayır. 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 Gelme. Ya gelme.
Ya.
Düştün mü?
Bak.
Ha tamam. İşte bu be.
Olmadı.
Vallahi arkadaşlar, Growth Division'dan sıkılmadım. Bu arabadan asla sıkılamadım çünkü hem yarışları kazandırdı hem de tipi falan da güzel.
<laughs> Benimkinin tipi nasıl?
Öf, Ferrari F40 almışsın oğlum kendine.
Oha, map'i gördün mü?
Bakamam. Aa, boşluk varmış lan orada. Oğlum ben hız takviyesi alamıyorum kalkarken, çıldıracağım.
Sana göstermiyoruz bilerek.
Farkındayım.
Tamam zaten sen. Allahu Ekber.
Hadi oğlum hadi yan yan. Of yan yan. Sağa gitmek için sola kır kardeşim hadi. Lan.
Ya gene mi?
Hayır.
Ya.
<laughs>
Ya. Ciddi olamazsın ya.
Aa bak.
Sen nasıl çıktın oraya?
<laughs> Çıktım. İşte bu. Ya arkadaşlar.
Şerefsiz, görüyorsunuz arkadaşlar ya.
GTA 5 Pro'suyum arkadaşlar ya, lütfen.
Bundan sonra bütün yarışları non-contact yapacağım.
<laughs> Ya yürü git ya. Oynayamayan adam gördünüz arkadaşlar.
Şikeli kazanıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir dislike lütfen.
Şikeli falan kazanmadım kardeşim.
Lütfen bir dislike.
Seni sadece rampaya almadım o kadar. Oyunda buna izin veriyor.
Tabii canım, bir de aşağı attın, onu unuttun galiba.
Aşağı atmadım. Sen kendin orada aşağı düştün. Ben sadece rampaya aldım. Hadi gel oğlum.
Hain. Umarım düşersin.
Allah korusun.
Umarım internetin gider.
Tek tur mu iki tur mu?
Umarım <laughs> internetin çeker.
Allah korusun. Aa yarış bitti. <laughs> Şu an bizim Berkay'la arabamız arkadaşlar First Dose etkinliğinden arkadaşlar ödül olarak bize veriyor.
Bum.
Yani herkese, yani sadece bize değil. Siz de girip o etkinliği komple bitirirseniz sizin de bu arabanızdan oluyor. Elektrikli güzel bir araba. Berkay'ınki modifiyeli, benimki modifiyesiz ama hani modifiyesiz olmasına rağmen gene normalde iyi gidiyor şu an. <laughs> Berkay'ınkine göre gidemiyor olsa da. <laughs> Berkay hayır. Ya.
Oo oldu. Oldu lan.
Aa, tamam.
<laughs>
<laughs> Öldü. Ölüyor. Of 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 tamam. Yok. Sıkıntı yok. Easy boy. Erhan Turismo'da görünüyor şu an. Turismo kullanıyor. Gelme birader, zaten gelsen de bir şey olmaz ki zaten. Bakın arkadaşlar, video sahibi ben olduğum için ben duruyorum. Ya bunun ikisi sırayla yemeğe gitti ya. Bu video hiç istediğim gibi olmadı. Bu arada arkadaşlar sadece GTA 5 değil, başka oyunların da videosu gelecek. Yakında size bir sürprizim olabilir. Videoların artık daha böyle kaliteli mi, daha böyle özgün içerikler mi? Onu bilemem ama bir sürprizim olacak yakın zamanda.
Kaç lap?
Tek olması lazım. Evet, tek tur. Z'ye basıp baksana be güzel çocuğum.
Sen varsın.
Ben de söylemiyorum bundan sonra, hadi.
Evet söylersin. Ben boşluğunu kadar söyletirim sana.
En fazla söylerim yani. Nedir ki sanki ortada bir iddia diyor da ha, iyi geliyorsun ha. Oğlum biraz konuş ya. Erhan senden daha fazla konuşuyor. Tek bu.
Arkadaşlar bitti.
Allah Allah ya. Yemin ederim Berkay of. Bütün videoyu doldurdun oğlum.
Kardeşim ağzım yoruldu ya.
Yarış kalmadı. Oha bu ne biçim yarış? Transform yarış mı? Of.
Son yarışta mısınız? Oğlum o son yarış çok kanser bir yarış ona göre.
Evet. Oğlum bu ne lan?
Oğlum niye yerin altındayız biz?
Aa.
Allah kurtarsın.
Boşlukta bekleyecek miyiz oğlum? Ne yapacağız?
Evet, aşağı atacak bizi. Yukarı atacak.
Attı. Pislik ya. Sen nasıl bir hayvansın ya.
Güzel değil mi?
Daha başındayız oğlum. Sahile iniyoruz lan, bir dur. Ucundan bir şeyler görünüyor ama hiç hayırlı görünmüyor yani.
O map biraz sıkıntı.
İnşallah doğru gidiyorum. Evet doğru gidiyorum. Ya ona bakayım derken. Geçtin mi Berkay?
Evet.
Nasıl geçtin ya ulan? Ona bakıyordum ya.
Geçtim valla. Çok değişik lan. Yukarı aşağı oynaman lazım. Oğlum bu ne biçim lan?
Oha.
O biçim.
Oğlum nereye atlıyoruz bundan sonra? Olmuyor olmuyor. Bir yere gitmemiz lazım da nereye gideceğiz onu bilmiyorum.
Oğlum bu ne ya?
Arkadaşlar bir map açacağım ama bana inşallah sövmezsiniz.
Ya
Ne oluyor oğlum? Bir şey bulduysan. Aa lan ben checkpoint aldım, vermedi mi?
<laughs>
Abi checkpoint'i vermemiş.
ben aldım. Gidiyorum şu an. Yok aşağıdan giriyorum bir de yukarı geri çıkıyorum. Ben aldım gidiyorum şu an. Yukarıdayım.
Alican şey soracağım. Bendeki jobları nasıl remove'layabilirim? Yani mapleri.
Oy çok iyiymiş bu arada. Çözdüm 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 Berkay.
<laughs>
Ben de çözdüm. Ben gidiyorum oğlum zaten.
Güzelmiş. Dönüşü güzel.
Bayağı güzel ya. Bayağı süper bir şey.
Oy hayır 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 hayır, çok hızlı girdim ya.
Rica ederim arkadaşlar.
Yapamadım. Abi çıldıracağım, ben checkpoint'i alıyorum, beni tekrar başa atıyor.
Evet.
Sen yanlış yapıyorsun kardeşim.
Oğlum checkpoint'i alıyorum, neyi yanlış yapıyorum?
Ben yaptım gidiyorum şu an.
Diyorum ki bak checkpoint'i aldım ya, F'ye bastığım zaman geri en başa atıyor. Aldığım checkpoint'i geri siliyor sanki.
Geliyorum. O checkpoint olmayabilir.
Oğlum sarı daha ne?
Ha, sahte checkpointler var oyunda.
Örnek.
Örnek ne işte, demek ki sağ.
Oho, ben paraşütle inene kadar. Oğlum paraşütten sonrası sıkıntı lan. Hı.
Ben burada bir F1 basayım da belki kliplik bir yer alırım yani, kapak resmi. Herhalde buradan da F çekince beni en başa atmaz.
I don't know.
Berkay burada ne yapacağım?
Sağ taraftan wall ride yapacaksın işte.
Tamam yaptım wallride'ı da sonra tepe taklak atmamı mı istiyor? Ne istiyor? Karşıya zıplıyorum ama tavan şeklinde çarpıyor. Düşüyorum suya.
Cano orada devam ediyorsun sürekli aynı şekilde. Lan burada devam ediyorsun.
Ha tamam, flip atmamı istiyor ya.
Evet.
Ama hatırlamıyorum ki ben yaptım geçtim sadece.
Sağ ol ya.
Sonra en baştaki yere geri atıyor.
Ya. Ya flip attı da rampaya çarptı. Ben DNF'im bu yarış.
He, böyle miymiş lan? <laughs> Ben de öbür türlü dönüyordum. Tamam, çözdüm, kolay.
Ulan Erhan.
<laughs>
Sky Shotaro'yu açmazsam adam değilim.
Bu sefer Alican bizimle birlikte o videolar kolay şey atamıyorsun.
Ya flip'i atmıyor. Flip'i niye atmıyorsun?
Map'ler biraz kolay geldi değil mi?
Aslında basit, sadece anlayabilmen lazım.
Yok, map'ler yani gayet kolaydı yani.
Tabii tabii.
Biraz zorlu arttırma zamanı geldi o zaman.
Tamam yaptım. Güzel. Şuradan yukarıdan.
Ya Allah'tan F1 arabası vermişler ha.
Oğlum bu ne lan, yukarı doğru zigzaglı çıkıyor.
Evet, ben yeni playlist oluşturayım.
Bu ne Berkay?
Ya düştük ya, ben onu düşünmedim hiç. Çıkacaksın oğlum işte.
Yetiştim. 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 Helal olsun. Rampayı bırakıyorum burada, tamam. Öyle bir yarış ki insan bırakası gelmiyor rampayı ya. Da buradan neyle çıkacağım? Ben biraz bodoslama aldım. Bütün yarışın en başına mı attı? Yok, tamam.
Hayır.
Korktum oğlum, başlangıçta <laughs> aynı göründü gözüme.
Evet.
Buradan böyle de buradan nasıl? Ha bu çıkıyor, tamam. Tam duvara tırmanacağım. Sekiyor. Duvara tam zıplıyor, sekiyor. Oğlum bu F1 arabası normalde duvara tırmanabiliyor, anladın mı? Ben de öyle bir taktiği var zannettim.
Yok. Taktik bu yani, başka bir şey yok. Bir de Wallride'ın kralı benim, benden daha iyisi yok diyordun. Arkadaşlar gördüm.
Hayır. <laughs> Aşağı iniyormuş.
Siktir ya.
İyi var, benim oynamadığım iyi olmuş bir yandan.
Yalnız duvardan da kopmuyor ha araba.
Sen bekle, ileriyi göreceksin. Daha dur, o ne ki?
Lan ben geri döndüm. Ha tamam, doğru dönmüşüm. Ya ama ben gene aynı haltı yaptım ya. Lan Shotaro daha güzeldi lan.
Sonra daha mı iyiydi yani?
Evet.
O derece.
O Wallride'a falan aslında F1 koyacağız ha. Hayır ya, hayır ya. Oğlum o kadar da yükseğe zıpladım ya.
Tamam geri döndüm. Şimdi yukarı çıkıyorum.
Tamam. Yaptım, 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 yaptım.
Böylesi daha basit işte. V tuşunda gidin lan.
Oha bu ne lan? Aa, oğlum bu ne biçim zıplıyor? Bu ne? Yol böyle bir kıvrımlı böyle.
Her şeyin bir taktiği var kardeş. O taktiği de çöz.
Ortadan mı gideceğim? Fren mi basacağım? Yok, fren de değil. <laughs> Ne yapacağım oğlum burada? Sonra böyle bir duvara tekrar tırmanıp gitmeye çalışıyorsun ama duvar böyle içe doğru kıvrımlıyor.
Devam ediyorsun. Orada hızını keseceğim. Bir kere elini gazdan çeksen yeter. O yapışıyor zaten.
Çok çek. Çok çek.
Hala Alican just do it.
Oğlum biz buradan nasıl geçeceğiz lan? Burada geç diyor ama nasıl geçeceğimi bilmiyorum.
Çok merak ediyorum. Gelip izlemek istiyorum ama.
Bir daha baştan başlayalım.
Oldu bu sefer, oldu bu sefer, oldu.
Ne yapayım ya?
Buradan yukarıdan mı? Yukarıdan. Of çok kötü. <laughs> Berkay.
Oğlum oradan nasıl geçeceğim ya? Aşağıdan diyor. Aşağı ineceğim bakalım. Böyle deneyelim. Ama ben kendi derdime çare bulmaya çalışıyorum. Dur hele.
Hayır patlama. Oh çok şükür. Şimdi hangi araba? Buna geri döndük. Bura farklı mı Berkay?
Çok farklı. Yolun sonuna gidiyorsun orada şimdi bir hareket var. O hareketten sonra bir tane yuvarlak var. Yuvarlağın içinden aşağı doğru ok göstermiş ama aşağı doğru gidince de olmuyor.
Aa çok alçak.
Aa lan böyleymiş.
Tamam karşıya zıpladı. Aa ha tamam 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 anladım. Araba geri gidiyordu ya, az daha durduruyordum arabayı. Oy. <laughs>
O yuvarlak deliği yaptın mı?
Evet yaptım.
Karşıya atlamayı yaptın mı?
Şimdi atladım. Yetiştim. Yetiştim. Geçtim. Şimdi bana kim taktik verecek? Allah burada bitiyordur. Öyle bir sıralı koymuş ki.
Hala bitiremediniz mi ya?
Oha lan.
Sus ya.
Bir topa vurdum.
Hadi geçmiş olsun.
Evet arkadaşlar, bu videomun burada sonuna gelmiş bulunmaktayım. Videodan keyif aldıysanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben son kadar hiç keyif alamadım ama neyse, yine de güzel bir açmış Erhan'a teşekkür ediyoruz. Erhan'ın ve Berkay'ın YouTube kanallarını açıklamaya bırakıyorum arkadaşlar. Abone olursanız çok seviniriz. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımı takip etmek isterseniz onu da açıklamalarda linki vardır arkadaşlar. Gidip bakarsanız ve takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Discord kanalıma da gelmek isterseniz onu da açıklamalarda linki var. Sınırsız linktir. Dilediğiniz gibi gelebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.